Aa, Hachiko. Ne demek ki acaba?
Ya Hachiko...
Fatoş, bir bakar mısın?
Çok affedersiniz, ben kulak misafiri oldum da merak ettim. Hachiko'nun gerçekten anlamı nedir?
Hachiko Japonca sekiz tane demek. Ama kelimeyi benim için özel kılan Japonya'da bir köpeğin adı olması. Tokyo'da yaşamış bin dokuz yüz otuzlu yıllarda. Sahibi üniversitede hocaymış. Hachiko da her sabah sahibini tren garına kadar bırakıp her akşam işten dönmesini beklermiş.
Peki nasıl meşhur olmuş?
Hachiko yine bir akşam sahibini karşılamak için tren garına gitmiş. Ama sahibi gelmemiş. O gün okulda kalp krizinden ölmüş.
Ha, yazık.
Ama Hachiko vazgeçmemiş. Her akşam tren garına gidip sabaha kadar orada beklemiş. On yıl boyunca. Ta ki öldüğü güne kadar.
Müthiş.
Hayvanların onlara verdiğiniz ufacık bir emeğin karşılığını koskocaman bir sadakat olarak geri ödemeleri muazzam bir şey. Keşke onları korumak için daha fazla şey yapabilsek.
Çok haklısın. Hayvanlar için çalışıyorsun galiba.
Hayır ama elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Gittiğim bir barınak var. Yani elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum sık sık. İlla para olması gerekmiyor. Mama, battaniye. Hatta evde kullanmadığımız gazete ve dergiler bile o kadar çok işlerine yarıyor ki.
Ben de çok ilgilenmek isterim. Ee, evde böyle bir sürü kağıt falan var atılacak. Ya başka türlü de ilgilenmek isterim. Ee, sizin barınağa birlikte gidelim mi? Numaranızı alabilir miyim?
Bizim barınak olması şart değil. İhtiyacı olan bir sürü barınak var. İnternetten bilgilerine ulaşabilirsin.
Aa, beyefendi hiç internetle uğraştırmayalım bence Nazlıcığım. Nazlı'nın bu konuda çevresi çok geniştir. Ben size söyleyeyim numarasını, yazın isterseniz. Hatta verin isterseniz ben yazayım, daha kolay olur. Nazlı diye kaydettim.
Nazlı. Ben de Deniz. Barınak danışmanı olarak kaydediyorum.
Tabii tabii.
Olur. <laughs> Biz işimize dönelim. Hadi Fatoş'cum.
Hadi yine iyisin.
Ya ne iyisi ya? Adam ya sapıksa ya manyaksa nasıl verirsin sen benim numaramı?
Ay ne olacak ya, beraber köpek beslersiniz işte. Ay çok romantik. İki dakika düzgün durur musun lütfen bebeğim ya?
Fatoş beni fenalık bastı gerçekten yeter.
Tamam ben aldım zaten alacağım.
Alo.
Alo, selam Nazlı. Deniz ben. Hani bu Yaza Merhaba etkinliğinde tanışmıştık.
Deniz merhaba. Hatırladım partiden.
Ya sen bir hayvan barınağından bahsetmiştin ya. Ee, ben evde gazete, dergi falan hepsini topladım. Ee, bugün gidip götürelim mi?
Çok isterdim gerçekten ama benim önceden verilmiş bir sözüm var bugün için. Başka zaman yapalım mı?
Ee, olur. Yani barınak orada duruyor sonuçta. Olur, başka gün gideriz.
Tamam, haberleşiriz o zaman.
Görüşürüz.
Kim? Deniz.
Kız senin de kısmetin bir açıldı bir açıldı ha. Bir gidiyor bir geliyor maşallah. Hadi aç. Açsana.
Efendim Deniz.
Nazlı, merhaba.
Ee, nasılsın?
Ee, iyidir. Şey diyecektim, e, bu barınaktaki hayvanlar için evde gazete, dergi dışında da bir sürü şey varmış benim. Evde böyle yorgan, battaniye falan da varmış. Onları da topladım. Bugün gidip götürelim mi?
Tamam, olur, hem barınaktakiler de sevinir.
Süper. Anlaştık. Görüşürüz.
Çok tatlı değiller miydi? İnsan böyle almamak için, kucağına alıp gitmemek için kendini zor tutuyor. Tabii ben alıp eve götürsem muhtemelen benim kedi depresyona falan girer.
Ya sen bayağı köpeklere fısıldıyorsun.
Hayır ya, sadece iletişim kurmaya çok açığım onlarla. Gözlerine baktığında zaten her şeyi anlatıyorlar. O kadar açıklar ki.
Ama bence bu sana özel bir yetenek. Ben de fena değilim, kabul et.
Hayır, bence gayet iyiydin. Fazlasıyla başarılıydın. <laughs> Görevli elini süpürgeyi tutuşturup suratına kapıyı kapattı ya. Kesin kaçacak bu dedim. Sen bayağı becerikli çıktın. Senin gibi birinden hiç beklemezdim.
Senin gibi derken?
Ya kabul et işte, sen de öyle çok eline süpürge alan birine benzemiyorsun.
Aslında tam olarak beni tanımıyorsun. Biraz daha vaktin varsa bir yerlerde sohbet edelim mi?
Olur.
Tanıştığımızdan beri sadece telefonlaştık. Yani hiç böyle oturup konuşamadık. E nesin? Necisin? Yani garsonluk dışında neler yapıyorsun?
Garsonluğu arada sırada yapıyorum. Ek gelir olsun diye. Onun dışında öğrenciyim. Yüksek lisans. Sen?
Ben sanat sepet işleriyle uğraşıyorum. Yani müzik yapıyorum aslında. E nerede okuyorsun? Yani mesleğin ne? Ne olacaksın büyüyünce?
Ya ben bugün iş yerinde böyle çok tatlı olmayan bir olay yaşadım. O yüzden bu gece beni ödüllendirsek, böyle meslek, iş, güç hiçbir şey konuşmasak, sanat sepet falan konuşsak.
İyi de sanat sepet benim işim. Ben söylemiş oldum. Kaçmak yok. Hadi.
Tamam, tahmin et o zaman. Ben büyüyünce ne olacağım?
Veteriner.
Hayır, bilemedin.
Ee, öğretmen. Öğretmen olabilirsin bak. Bildiğin şeyleri çok iyi anlatıyorsun.
Hayır.
Doktor.
<laughs> Daha neler? Kan görsem ölürüm ben. Aa Deniz. Koku beni çağırıyor, koş.
Çeyrek mi yarım mı?
Aa tam.
Ne?
<laughs> Yarım.
Tam mı? Usta kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize iki tane yarım atsana, bir tanesi bol acılı olsun.
Oldu efendim.
Ben şu acının bir tadına bakayım. Hmm, çok güzel. Abi benimkinde biber de olsun.
Tamam efendim.
Bir de kek ekleyelim. Ama keki doğrarken ekleyelim. Bir de kekle bir güzel çevirelim. Üzerine de en son biber ekleyelim.
Tamam efendim, hemen hallediyorum.
<laughs> Vay, kokoreç uzmanıyız galiba. Abi benimki de aynısından olsun.
Oldu efendim, hemen hallediyorum.
Beğendin mi?
Sence?
Usta ellerine sağlık.
Çok sağ ol kardeşim.
Salsa mı yapıyorlar? Bachata galiba.
Biliyor musun?
Ben Güney Amerika'dan yeni geldim. Orada birkaç şey öğrendim. Bu da onlardan biri. Dans etmeyi sever misin?
Severim aslında. Ama çok beceremem. Hele böyle kalabalıkta falan mümkün değil. <laughs>
Hadi gel.
Ne oluyor?
E, dans edeceğiz.
Ay yok artık daha neler.
Ya hadi hadi hadi.
Deniz saçmalama. Ya Deniz rezil rüsva oluruz vallahi oralarda.
Ya hiçbir şey olmaz, hadi gel.
Aşk olsun.
Hiçbir şey olmayacak. Ben de yeni öğrendim zaten. Gerçekten yaparsın. Sadece eğleneceğiz.
Amca bak bu Nazlı.
Ne alaka ya? Çok büyük bir sürpriz.
Amca mı dedi sana? Bir dakika, bence asıl büyük sürpriz benim için.
Ee, sen Nazlı'yı tanıyor musun?
Tanıyorum tabii ya. O benim dans arkadaşım.
Ama biliyor musun Nazlı çok güzel kurabiye yapıyor.
Aa bilmiyordum. Ama çok iyi kokoreç yiyor, onu biliyorum.
Amcan da Latin dansları uzmanı ve şahane temizlik yapıyor.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Konuşuruz içeride ya. Hadi girin içeri.
Vay be, dünya gerçekten çok küçük.
Evet, büyük tesadüf değil mi? Ben Ferit Bey'in... Teşekkürler. Ferit Bey'in mutfağında çalışıyordum. Ek işi olarak bir organizasyona gitmiştim. Meğer o organizasyonda sizin şirket yapmış.
Aa aşçısın sen.
Evet, yakalandım. Gastronomi bitirdim. Şimdi yüksek lisans.
Tamam. Yok, dün gece Nazlı'nın mesleğini tahmin etme oyunu oynamıştık da. Bulamamıştım bir türlü.
Aa, siz daha yeni tanıştınız o zaman.
Evet, sizin etkinlikte tanıştık. Ferit abinin yanında çalışıyordum ve benim haberim yoktu. İnanılır gibi değil.
Yani bir dakika, bir dakika. Sen Nazlı'nın fantastik yemeklerinden tatmadın o halde ha?
Kimse Nazlı'dan daha güzel yemek yapamaz. Annem bile.
Şişt oğlum.
Bulut, eve gidince gösteririm ben sana.
Ben sadece köpeklere fısıldadığını ve dansa doğuştan yeteneğinin olduğunu biliyordum. Ee, Ferit abi için yemek yapmıyor musun hala?
Ferit'i sanki bilmiyorsun. Nazlı bence on on beş gün iyi dayanmış. Nazlı işi bırakmış. Biz de ona teşekkür etmek, aynı zamanda tanışmak için bu geceyi organize ettik.
Harika yemek yapıyorsun. Dansa yeteneğin var. Köpeklere fısıldıyorsun. Ee, bilmediğimiz başka yeteneklerin de var mı?
Mutlaka vardır. Bunlar beş on günde öğrendiklerimiz.
Ya benimkiler herkesin yapabileceği şeyler. Şarkı söylemekle kıyaslanamaz bile. Bir de kalabalığa söylemek büyük cesaret. Benim en fazla ev arkadaşım maruz kalıyor sesime. Bir de aile kontenjanından kız kardeşim.
Abartıyorsun bence. Ben de tam söyleyebiliyor muyum bilmiyorum.
Millet bu arada Alya Tanju'nun mekanda çıkmaya başlayacak.
Ha gerçekten.
Ne güzel. Tebrik ederim.
İlk programı yarın. Desteklemeye gideceğiz. Nazlı sen de gelsene.
Ben mi? Yok ya, ben gelmeyeyim.
Gel bence. Bana destek olmuş olursun hem de. Arkadaşını da getir, hatta kardeşini de getirebilirsin.
Tamam, geliriz o zaman. Hatta seve seve geliriz.
Ferit, sen de geliyorsun değil mi?
Benim işler bu ara biraz yoğun. Ben başka sefer dinlerim seni.
Aşk olsun ya. Ne güzel havam olurdu. Düşünsene magazin haberlerini. Ünlü iş adamlarından Ferit Aslan. Aileyi dinleyenler arasındaydı.
Yarın bir ihaleye giriyoruz. Kazanırsak yarın kutlamaya sizin oradayım o zaman.
Tamam. O zaman bu kadro kesin yarın bizim orada.
Tamam o zaman siz Alya ile kutlarsınız. Biz de Valide Hanım'la Ayvalık yolunda kutlamaya devam ederiz. Ee, bu kadar çalışmaktan sonra tatil şart değil mi hayatım?
Kesin aldık ihaleyi diyorsun yani.
Kesinlikle. Yarın Hakan'ın suratını görmek için sabırsızlanıyorum. Değil mi ortak?
Ben sana yardım edeyim.
Yok yok hiç gerek yok. Ben bunları böyle bırakacağım. Yarın hallederim. Nazlı, harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
E, e, bu arada ben e, müzisyenlere ulaştım. Onlar ara sıra çalıyorlarmış. Beni de haberdar edecekler. İstersen bir gün birlikte gideriz yine.
Deniz, bence dünya benim dans etmeme hazır değil.
Yok, bence yeteneğim var.
Sana öyle geliyor.
Gerçekten.
Ben gidiyorum.
Dur abi, ne acelem var ya?
İyi geceler.
Ne oldu ya böyle birdenbire?
Şey, e, biz de kalkalım artık, geç oldu.
Evet, geç oldu.
E hadi biz de kalkalım o zaman.
Hadi.
Buyurun, içkiler.
Teşekkür ederiz.
Ee, Fatoş nerede?
Ay onun acilen kaçması gerekti.
Ee, Fatoş, o, Fatoş şey, e, teyzesi çok yakın bir akrabası rahatsızlanmış. Acilen böyle çok duygulandı, kaçtı.
Vay. İhaleyi kazanınca geleceğim demiştin ama ben yine de bize ekeceğini düşündüm.
Söz sözdür.
Engin ben.
Nazlı memnun oldum.
İsminizi ve yemeklerinizi çok duydum.
Öyle mi? Güzellerdir.
Engin benim çok eski ve yakın bir arkadaşım. Bu da Asuman. Nazlı'nın kız kardeşi.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Fazla içme istersen, rahatsız oluyorsun sonra.
Evet, içki benim midemi bozuyor biraz da.
Hoş geldiniz.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Kim bilir kaç kere ıslanacak yüzüm, elimi tut, düşman olma. Ne olur parça parça olmasın içimiz. Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgilim, acıya alışırsın, alışırsın. Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde.
Gün gelir sevgilim, acıya alışırsın, alışırsın. Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara.
Deniz, benden bu kadar. Selam söyle Ali'ye.
Kim bilir kaç kere ıslanacak.
Başınız sağ olsun. Deniz, başın sağ olsun.
Sağ ol.
Bulut nasıl?
İyi. Yani iyi olmaya çalışıyorum.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben hemen gelirim.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sizler sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Efendim?
Deniz.
Nazlı?
Ben şey için aradım. Merak ettim. Nasılsın?
Aa, sağ ol ya. İdare ediyorum yani. Bir gün çok iyiyim, bir gün çok kötü.
Peki bugün nasılsın?
Hiç iyi değilim Nazlı ya.
Gelmemi ister misin Deniz?
Gelir misin? Ee, ama yok yok gelme. Ee, bu ara gelme yani ben çok e, sevimsizim. Ee, ama aradığın için çok sevindim. Sağ ol.
Keşke elimden daha fazlası gelebilse. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nazlı?
Merhaba. Sana kurabiye getirdim.
Kurabiye?
Evet. Yani hastaneye Bulut'a götürmek için yapmıştım. Sonra baktım ona iyi geldi. Dedim belki Deniz'e de iyi gelir. Asuman da
Başın sağ olsun demek istedim.
Sağ ol. Kusura bakmayın ya. Girsenize içeri. Şimdi, şimdiden iyi geldi. Evet, neli bunlar?
çikolatalı seversin inşallah.
Oo, bayılırım. Hadi siz geçin içeri, ben de bir kahve yapayım.
Asuman, karıştırma.
İşte kahveler.
Teşekkür ederim.
Ablamın elinin lezzeti bana hiç geçmemiş vallahi. Ben sıkılıyorum mutfakta. Deniz ya ben de hep gitar çalmak istemiştim. Bana da öğretir misin bir ara?
Öğretmek başka bir yetenek. Bence sen bir kursa gitsen daha iyi olur.
Deniz, tüm bu enstrümanları çalabiliyor musun?
Hı hı. Sana ilk gitarımı göstereyim mi?
Olur.
İlkokuldayken babam almıştı.
Anısı büyük desene.
Evet.
Beğenmeni sevindim. Ee, biz de kalkalım artık, çok geç oldu.
Dur ya yani biraz daha kalsaydınız. Yani böyle yalnızken duvarlar üstüme üstüme geliyor.
Anlıyorum. Ama benim evde olmam gerekiyor. Asuman'la ders çalışacak. Tekrar geliriz, olur mu?
Sen merak etme hiç. Biz uğrarız sık sık.
Deniz, e, yarın benimle hayvan barınağına gelmek ister misin?
Kafes temizlemeye adam mı lazım?
Hayır. Sadece orada vakit geçirmek sana iyi gelecek gibi hissediyorum. Hem belki bu sefer beni dinleyip küçük bir kedi ya da köpek sahiplenmek istersin. İnan bana bu evde bir canlı çok iyi hissettirecek sana.
Haklısın, çok doğru söylüyorsun. Da ben daha kendi sorumluluğumu alamazken böyle başka bir canlı. Ama söz, düşüneceğim.
Anlaştık.
Nazlı, sen bana çok iyi geliyorsun. Tekrar gel. Lütfen.
Görüşürüz.